on altı, yan tarafa on yedi, on sekiz, bakın sonuncu on dokuz ve yirmi. Şimdi bunu bu tarafa bağlıyorum. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi bu. Şöyle bir zincirle kapatayım. Şöyle bir topçuk oluyor, görüyor musunuz? Elinizi sıkmayın değişimin sebebi bu. Bunu böyle açıyorsunuz. İyice açıyorsunuz. Gerginleştiriyorsunuz. Gerginleştirdikten sonra şöyle bir görüntü çıkacak ortaya. İstediğimiz bu. Kasılmış değil, oldukça geniş bir görüntüsü olması gerekiyor. İstediğiniz gibi şöyle sonuna kadar bakın çekebiliyorsunuz. Cotton ipler kendiliğinden esnemiyorlar. Sadece ilmeklerinizi oturtturuyoruz burada. Bu sırayı da bitirdiğimize göre hemen